Merhaba arkadaşlar, 103 veya 105 fark etmez Peugeot'umuza yani ufak tefek değişiklikleri yaparak hızına 15-20 km bir hız katacağız. Öncelikle klepeden bahsedeyim. Klepemizin yumuşak olması önemli. Yani şu kapakların yumuşak olması lazım. İkincisi hava kaçırmayacak. Marka önerin derseniz yani bunun Ramsey markası yumuşak ve çok dayanıklı bir klepe. İkinci husus manifold. Dikkat ederseniz biri kavisli, biri düz. Yani düz olan hava veya yakıt karışımını direkt içeriye alıyor ve gaz yemede, ivmelemede biraz daha katkı sağlıyor. Şöyle göstereyim arkasından çıktığımda. Dördüncüsü üst kapak. Üst kapak çok önemli. Niye derseniz yani basıncı ayarlayan, patlamayı sağlayan malzeme olduğundan. Yani dikkat ederseniz biri düz, bu düz şekilde basıyor, biri yandan, yan şekilde, yani biri 103 üst kapağı, biri 154 diye tabir ettiğimiz eski model Peugeot'ların üst kapağı. Yani 105 üst kapağı bulabilirseniz daha iyi bir verim alırsınız. Beşinci husus ise otomatik, yani debriyaj, varyatör diye adlandırılan malzeme. Bu malzeme de çok rol oynuyor. Nasıl oynuyor derseniz birkaç parçadan oluşuyor. Mesela oynar yanak diye tabir ettiğimiz şu malzeme. Dikkat ederseniz şu arada az bir şey bir boşluk kalıyor. Yani bu aradaki boşluğun kalmaması için bunu çıkardığımızda şuradan ispiralle biraz alırsanız biraz daha açılması fazlalaşır ve motorunuza ayrıyetten bir vites daha katmış olursunuz. Bu da size artı hız olarak döner. Beşincisi şu parçalar. Yani şu parçaların hafifleştirilmesi, yani otomatiğin biraz daha geç açılmasına sebep olur. Geç açıldıkça da motor biraz daha yani hız yavaş şekilde hızlanmaya çalışır. Bunu da hafifleştirme, şu şekilde hafifleştiriyoruz. Şura, şu oynar olan parça, yani şuradan vidanın dibinden, aynı şekilde karşısından, bir de ön tarafı. Ön tarafından biraz ispiralle kestiğiniz zaman biraz daha hafifleşecek ve daha yavaş açılmasına sebep olacak. Otomatiğinizin biraz daha geç açılmasına sebep olacak ve biraz daha hızlı gitmiş olacak motor.
Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir de şu var. Elimizde toplu vaziyette otomatik var. Bunda da yapmanız gereken işlem ilk kalkış balatası, debriyaj yayları ve içinin bilyaları. Normalde bundan 6 tane oluyor. Bunu 4'e düşürürseniz, yani hafiften gaz verip kalkmaya çalışacağına motor 4 tane yaptığınız zaman biraz daha devir sarf ederek kalkacak ve daha hızlı bir kalkış yapacaktır. Bir de şunu göstereyim. İlk çalıştırma balatası, yani motor kalktıktan sonra devreye geçen çalıştırma balatası. Bu balatanın da üzerinden ispiralle birazcık yediğiniz zaman böyle kalktıktan sonra motoru böyle, yani yaptıktan sonra hissedersiniz. Ben tam olarak size sarf edemiyorum, anlatamıyorum ama bu dediğim işlemi yaptıktan sonra motorun ne kadar böyle seri kalktığını, böyle birden hızlanmaya çalıştığını ve ne kadar güzel hızlandığını fark edersiniz. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.